Hepinize selamlar dostlarım, ben Berk, kanalıma hoş geldiniz. Ms. Marvel dizisinin 4. bölümünün analiziyle sizlerle birlikteyim. Bildiğiniz gibi dizi 6 bölümden oluşuyordu ve artık son 2 bölüme yavaş yavaş girmek üzereyiz. Ki aksiyonun birazcık daha hissedilir olduğu bir bölümdü. Son 2 bölümde daha fazla aksiyonun olacağını düşünüyorum ve 6. bölümde ya tanıdık karakterlerden birini göreceğimizi düşünüyorum ya da yeni karakterleri bizlere tanıtarak evrene birazcık daha hakim olmamızı ve karakteri birazcık daha sevmemizi sağlayacaklardır diye düşünüyorum. Ki 6. bölümün bütçesi diğer bölümlere göre daha fazlaymış diye de bir duyum aldım. Tabi eğer bu doğruysa gerçekten görsel efektlere bayağı yatırım yapacakları bir şeyler göreceğimizi düşünüyorum. Bu bölüm yine hikayeyi birazcık daha anlamamız için yazılmış bir bölümdü gibi hissettirdi. İçerisinde evet aksiyon sahneleri vardı. İçerisinde evet farklı karakterler vardı. Beklediğimiz çizgi romanda yer alan ve dizide de yer alacak mı diye beklediğimiz karakterler vardı ki bunları da gördük. Özellikle Kızıl Hançerler'den bahsedildi ve Kızıl Hançerleri de görmüş olduk. Tamamını olmasa da en azından bir kısmını o karakterlerin görmüş olmamız benim hoşuma gitti. Dediğim gibi çizgi romanı referans alarak gitmeleri güzel ama cinler konusundan karakteri bağlamaları birazcık tuhafıma gitmişti. Açıkçası daha sonrasında birkaç kaynağa baktığımda cinlerden yine yola çıkmış olmaları çok da rahatsız etmeyecek. Aksine güzel bir şekilde bağlanacaktır diye düşünüyorum. Çünkü Inhumans'lara bağlansaydı yine onlar da farklı diyardan gelen bir halk olarak göstereceklerdi ama en azından Inhumans'lara bağlasalardı Medusa'yı görürdük. İşte ne bileyim daha farklı karakterleri gördük. Yani Inhumans olan karakterleri gördük. Ama burada dediğim gibi cinlerden bağlayıp yine oraya getireceklerdir diye düşünüyorum. Yani yine bir şekilde Inhumans'lara bağlanacak ama dolaylı yoldan bağlanacaktır diye düşünüyorum. Belki son bölümde onlara dair bir şeyler görürüz. Belki onlara dair bir şeyleri sinematik evrene saklarlar. Bilemiyorum. Çünkü artık evrenlerin birbirine bağlanması gerekiyor ki hikayeler böyle daha keyifli hale gelsin. Ya bu karakter bu evrene bağlıydı, şu şöyleydi, bu böyleydi diye diyaloglara geçebilelim. Şimdi öncelikle dizimiz şu şekilde başlıyordu. Karachi'ye biliyorsunuz büyük büyük annesi çağırmıştı Kamala'yı. Hatta ailenle birlikte gel demişti. Hatta kızını çağırarak o da gelsin demişti. Ve ikisinin birlikte Karachi'ye yolculuklarını görmüş olduk ki burada yine bize çok güzel bir şekilde tanıttılar Pakistan'ı. O görselliği güzel bir şekilde vermeyi seviyor Marvel. Şu bakımdan hani gittikleri yerin veya gittikleri ülkenin, şehrin güzelliklerini bir şekilde yansıtıyorlar ki izleyen insan ya burası şöyle güzelmiş, burası böyle güzelmiş, havasını, atmosferini yaşasın ve karaktere bağlansın diye yapılıyor bu tarz şeyler. O yüzden bunu bu noktada bu şekilde yansıtmaları güzeldi ve Orayı sanki oranın içerisindeymişçesine yaşamış oluyorsunuz. İşte oraya has müzikler, oraya has diyaloglar. Hatta ara sıra o kendi dillerinde konuşulan muhabbetler falan. Hoştu. Zaten ışıklandırma, görsellik ve kamera açıları çok güzel. Bu noktada kamera yönetmenini falan da tebrik etmek lazım. Bunları çok güzel yediriyorlar. Sanki bir sinema filmi izlermişçesine bir dizi bölümü izlemiş oluyorsunuz. Keza bu bölümde yine çok fazla bütçe ayrıldığı belliydi. O Pakistan'ın sokaklarında gezerlerken araçlarla yaptıkları kazalar, işte parçaladıkları arabalar, parçaladıkları yerler gerçekten ciddi masraf ki birçok Marvel dizisinde o kadar masrafın yapılmadığını görüyoruz. Keza Moon Knight'ı düşünecek olursanız yine onda da bu kadar fazla masraf yapılmamıştı. Yine araçlar falan filan parçalanmıştı ama bu kadar şehrin içine girip bu kadar büyük boyutta emin olun zarar verilmemişti yani. O yüzden bu etkileyici oldu diyebilirim. Öte yandan dediğim gibi Karachi'ye girmeleriyle birlikte büyük annesiyle tekrardan karşılaşan Kamala birazcık daha bileziğin, bilekliğin detaylarını öğrenmeye çalışıyordu. Hala üzerine ne yazıldığını öğrenememişti ve bilezik hakkında bilgiler edinmeye çalışıyorduk. Biz de acaba hikaye nereye bağlanacak? Bu kadın bunu çağırdı ama ne yapacak? Bilezik hakkında detay mı verecek? Yoksa güçlerini kullanmayı mı öğretecek? Yoksa bileziğin nereden geldiğini mi söyleyecek? Bunları bilmiyorduk. En azından bu bölümde birazcık daha bilekliğin detaylarından bahsetmiş oldu. Bilezik seni bir yere götürmeye çalışıyor dedi. Bu noktada nereye götürmeye çalıştığını hala tam olarak anlayamadık ama 5. bölümde daha net bir şekilde anlayabileceğimizi düşünüyorum. Sürekli tren sahnesinden bahsedildi. İşte tren, tren, treni mi görüyorsun? O treni ben de gördüm. Şöyle tren, böyle tren, vırt tren, zırt tren diye geçti o kısımlar. Aralarındaki diyaloglar böyle çok sarmasa da en azından dediğim gibi bileziğin detaylarını öğrendiğimiz için bizim adımıza güzel oluyor. Çünkü geçtiğimiz bölümde 10 halkadan bahsedilmişti biliyorsunuz. Shang-Chi'ye bağlı bir detaydı bu 10 halka. 10 halkanın üzerinde bu bilezik kullanılmıştı. Ona yakın bir yerde keşfedilmişti. O yüzden birbirlerine bağlantılı olabilecekleri çok fazla söyleniyor. Hala çok merak ediyorum. Nereden geldi bu bileklik? Nasıl geldi Kamala'nın eline? Ve tamamıyla güçleri bu kadar mı? Sadece bunlardan ibaret mi? Birçok yerde Kree silahı olarak kullanıldığı yazıyor. Kree'ler de biliyorsunuz farklı bir ırk. Hatta bilekliği ilk bir Kree gibi gözüken birisinin kolundan almışlardı. Mavi tenliydi hatırlarsanız. Onunla da ilgili çok fazla teori var. Yine net olmamakla birlikte Kree olabileceği, Kree silahı olabileceği konusunda çok fazla konuşuluyor. Eğer bir Kree silahı ise bile çok çok kuvvetli bir silah. Bunu kullanan bir Kree'nin yapabileceklerini hayal edemiyorum. Yani bunu kullanan bir Kree, bileklik hakkında bu kadar bilgisi ve tecrübesi olan bir Kree'nin kolay kolay kaybetmesi de bana garip geldi. Kaybettiği kişi ciddi bir düşman olmalı ve bu noktada da bu düşmanı veya o düşmana bağlantılı birilerini görebileceğimizi düşünüyorum ki bilekliği almaya çalışsınlar. O bilekliğin bir amacı olsun. Ki zaten burada da yine amacından bahsedildi. Eğer bileklik alınırsa dendi. İki evren dedi. Hem dünya dedi hem de gözükmeyen evren dedi. Birbiri içine geçer ve bizim dünyamız yok olur dedi.
Her yer o cinlerin olduğu dünya, o evrene geçer dedi. Bu noktada da bilekliğin önemini cinler bakımından ne kadar önemli olduğunu net bir şekilde öğrenmiş olduk. Keza yine Kızıl Hançerlerin de birazcık hikayesini öğrenmiş olduk. Nereden geldiklerini, neler yapabildiklerini. Onların da böyle dövüş koreografileri oldukça hoştu, tatlı duruyordu. Bu tarz koreografiler görmeye alışığız biliyorsunuz küçüklüğümüzden beri. Cüneyt Arkın'da falan büyüdüğümüz için Allah rahmet eylesin. Yani o tarz şeylere, o tarz sahnelere, uçmalı kaçmalı şeylere hep hoşumuza gittiği için o tarz sahneler de yine hoşumuza gitti. Cinlerin böyle saldırdığı sahneler, hep birlikte ekip halinde böyle havadan uçarak geldikleri sahneler falan. Her ne kadar göze komik duruyor olsa da dediğim gibi ambiyansı ve dövüş şekillerini çok güzel yansıttığı için ben açıkçası o sahneleri izlerken keyif aldım. Daha sonrasında yine cinlerden kaçılmaya çalışırken Kamala'nın güçlerini zor bela kullanışı, güçlerini hala tam olarak nasıl kullanmayı beceremediğini anlayamıyorum. Artık güçlerini kullan demek istiyorum ama bir türlü o güçleri tam anlamıyla kullanamıyor Kamala da. Elinden gelen en iyisini yapmaya çalışıyor ama son bölüme doğru geldikçe artık güçlerini net bir şekilde kullanacaktır. Keza ona mavi kazağın da nereden geldiğini görmüş olduk. Onu da üzerinde giydiğini göreceğiz ilerleyen bölümlerde. O da kostümünün bir parçası olacak. Kızıl Hançerler'den geliyormuş o da. Çizgi romanda kendileri yapıyordu kostümü. Burada Kızıl Hançerler tarafından getirilmiş oldu. Öte yandan son sahnede artık cinlerle savaş esnasında Kamala'ya o artık baş cin olan kadının hançerini saplamasıyla, artık mızrak mıydı hançer miydi tam hatırlamıyorum. Onu saplamasıyla bilekliğe farklı bir yere ışınlandığını gördük. Demek ki bilekliğin tetikleyicisi oymuş. Bir yere geçit açabilmesi için öyle bir tetikleyiciye ihtiyacı varmış. Çünkü geçen sefer de o bileklik o tarz bir olayla biliyorsunuz bir geçit açmıştı. Bu sefer de bu tarz bir olayla geçit açtı ve açtığı geçit Kamala'yı o tren garına, trenlerin olduğu yere yolladı. Geçmişe yolladı diye düşünüyorum. Geçmişi çok fazla anımsatıyordu. Trenler eskiydi, atmosfer çok eskiydi. İnsanlar kaçmaya çalışıyordu, sığınmacıları görüyorduk orada. Ve dediğim gibi geçmişe gitmiş olabileceği konusunda birçok kişinin teorisi de hemfikir, ortak. Buradan nereye bağlayacaklar? Muhtemelen Kamala büyük büyük annesini görecek, Ayşe'yi, ve bilekliğin detaylarını ondan öğrenecektir diye düşünüyorum. Bu arada hala merak ettiğim bir şey var. Bileklikten şu an Kamala'nın kolunda bir tane var. Bu ikincisi olacak mı? İkincisi olursa mı tam güçlerini ediniyor? Çünkü bileklikler diye bir muhabbet dönmüştü. Acaba iki bileklik mi olacak, olmayacak mı? Tam olarak bilemiyorum. Bileklikler noktasındaki bileklikler acaba Shang-Chi'nin kullandığı bileklikler de mi buna dahil? Yine bilemiyorum. Yani nereye bağlanacak? Benim de net bir fikrim yok. 5. ve 6. bölüm bu noktada bizlere birazcık daha fikir sunacaktır. Zaten 6. bölümde bütün soru işaretleri kafamızdan kalkacaktır. Buna emin olabilirsiniz. Ki 6. bölümde de has bir düşmanla kapışacağız. After Credit'inde de yüksek ihtimalle ya bir düşmanı göreceğiz gelecek sezondaki ya da gelecek sezon olacak mı bilmiyorum. Ya da Kamala'ya Avengers'a dahil edecek bir şey gelecektir diye düşünüyorum ki bunu açıkçası Miss Marvel'ın yapabilecek olması, Kaptan Marvel'ın yapabilecek olması bana daha yatkın geliyor. Kaptan Marvel'ı görmeyi bekliyorum ben. Çünkü çizgi romanlarda Kaptan Marvel'ı görmüştük. Hatta daha ilk başlarda görmüştük ama tabii sinematik evrende çizgi roman bir olmuyor biliyorsunuz. Yani benim yorumum bu şekildeydi. Keyifliydi, güzeldi ama dediğim gibi hala aklımızda çok fazla soru işareti var. Nereye bağlanacağını tam olarak kestiremiyoruz. Umuyorum Inhumans'lara bağlanacak şekilde devam eder ve kaliteli bir düşman görürüz. Ve umuyorum Kamala artık güçlerini tam ve güçlü bir şekilde, anlamlı bir şekilde kullanmaya başlar ve güçlerinin ne kadar iyi olduğunu ve ne kadar kuvvetli bir Avenger olduğunu net bir şekilde görmenizi sağlar diye umut ediyorum. Ben çizgi romanı okuyarak bunları biliyorum ama dediğim gibi şu an izleyenler güçlerini çok basit sanabilirler. Ama dediğim gibi çok ciddi güçlere sahip bir karakter kendisi. Benim dediğim gibi analizim bu şekilde, yorumum bu şekilde. Umuyorum sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Sizler bu bölümü nasıl buldunuz? Keyifli miydi, heyecanlı mıydı? Müzikleri, atmosferi, diyalogları, öte yandan hikayeyi nasıl buldunuz? Beğeniyor musunuz? Yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim. Videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.